Şanlıurfa Anadolu Gençlik Derneği Şube Başkanlığı görevini 4 aydır yürütüyorum. Öncelikle hemen önümüzde çok büyük bir çalışmamız söz konusu. Mekke'nin Fethi. Daha önceki yıllarda bütün Türkiye'de mümkün olduğunca ilçe temelli, ilçelere kadar inecek şekilde salon programları olarak icra ediyorduk. Fakat bu sene pandemiden dolayı İstanbul merkezli olarak genel bir program tertip ediyoruz. Bu programı da başta TV5 olmak üzere AGD TV, Kanal 42 gibi ulusal kanallarımızdan, online platformlardan canlı yayınlamış olacağız. Urfa'da da yerel kanallarımız bu programımızı canlı olarak yayınlamış olacak. Tabii Mekke'nin Fethi dönem dönem bize eleştiriler geliyor. Mekke'nin Fethi 11 Ocak, neden 31 Aralık'ta kullanıyorsunuz, kutluyorsunuz diye. Biz öncelikle Mekke'nin fethinin manasının ne anlama geldiği noktasında, manasına ruhen ve bedenen feda gibi bir durumumuz söz konusu olduğu için kronolojik olarak da 11 Ocak'ta olduğunun bilincindeyiz. Nedir manası? Mekke'nin fethinde Mekke'den bir zulüm görerek, eziyet görerek, işkenceler görerek ayrılmış bir rehber peygamberin Mekke'ye devesinin üstünde secde üzerinde girmesidir manası. Yani surlardan önce gönüllerin fethidir Mekke'nin fethi. İkinci olarak yılbaşı Müslüman Noel kutlama düsturundan hareketle yılbaşı akşamı Müslümanların bu yılbaşı ifsadına uymayarak, yani televizyon başında da olsa yılbaşı ifsadından uzak kalarak Mekke'nin fethi gibi manevi bir çağrışımla, manevi bir organizasyonla birlikte olması temel hedefimiz. Ondan dolayı 31 Aralık gecesinde Mekke'nin fethini organize ediyoruz. Saat 21 ile 24.00 arasında programımız yayında olacak. Programın içeriğinde Türkiye'mize mal olmuş Mehmet Emin Yıldırım hocamızın sohbeti, yine dünyaca meşhur karilerin Kur'an tilaveti, görsel sanatlar olarak sinevizyon, kum sanatı gibi aktivitelerin de olacağı dolu dolu bir program inşallah icra etmiş olacağız. Bu vesileyle sizlerin bütün Urfalı hemşerilerimizin mekkeninfethi.com internet sitesi, mekkeninfethi.com internet sitesinden online davetiyelerini alarak, kendi isimlerine özel online davetiyelerini alarak ve bunu bir hatıra olarak saklayarak ekranlarda, o manevi ortamda buluşma noktasında misafirimiz olmalarını talep etmekteyiz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Maskesi olmayan varsa
Ben bir tane alabilir miyim?